Hemhâl TV'den merhabalar. Bugünkü konuğumuz Havle Kadın Derneği'nden sivil toplumcu, müzisyen, aktivist Sayın Rümeysa Çamdereli ile birlikteyiz. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Geçen 4 Kasım'da bir Havle Kadın Derneği'nin bir çağrısı vardı. Kadınlar Masası'na tüm kadınları davet ettiniz. Bu davet etmenizden kasıt neydi? Beklentiniz neydi kadınlardan?
Biz aslında bu çağrıyı ilk kez yapmıyoruz. Genel seçimlerden önce de aslında kadınların masasına davet etmiştik. Özellikle dindar kadınları hakkında konuşulan kadınlar olmaktan çıkarmak gibi bir derdimiz var. Derneğin de zaten genel niyeti kadınların, bilhassa Müslüman kadınların dertlerine, direnişlerine alan tanımak. Bu konuda da aslında bu alanı tanırken önümüzde çok önemli bir gündem vardı, seçimler. Bu kadınların masası fikri de oradan çıktı. Şimdi de yerel seçimlere yaklaşıyoruz. Tabii ne kadar herkes farkında ya da ne kadar gündeminde bilmiyorum ama sanırım biraz da zor gündeme girecek birçok gündemin arasında. Ama biz dedik ki bari bu sefer hakkımızda konuşulmadan biz konuşmaya başlayalım kendi isteklerimiz konusunda. O yüzden de böyle bir çağrıyı yaptık. 3 ayaklı bir etkinlik serisinin ilkini İstanbul'da gerçekleştirmiş olduk.
Oradaki yani masada genel olarak beklenti, kadın katılım sağlayan kadınların beklentisi nelerdi? Onların beklentisine yönelik bir şey yapabilir misin? Bir genel değerlendirme.
Kadınların masasında genelde genç kadınları, genç dindar kadınları ağırlamayı önemsiyoruz. Onu önceliklendiriyoruz. Geçtiğimiz etkinlikte de benzer bir şey olmuştu. Bir önceki etkinlik genel seçimlerle ilgili olduğu için tartışmada biraz özellikle daha genel gündemler, ön yargılar, Müslüman dindar kadınlara yönelik ön yargılar, işte farklı kelime kullanımları, örneğin muhafazakar kelimesinin kullanımı, gerici kelimesinin kullanımı gibi hala bizleri çok rahatsız eden şeyleri bir nebze üzerine konuşma şansımız olmuştu. Yerel seçimler söz konusu olunca ve genç kadınlardan konuşunca aslında başka bir gündem bu sefer masaya yatırıldı. Gençlerin aslında siyasetle olan mesafesi ve apati üzerinden de okuyabileceğimiz bir mevzu. Yani genç kadınlar temelde seçimle ve siyasetle bir önceki seçim sürecinin zorlukları ve aslında getirdiği hüsranın da üzerine şu an siyasetle ve yerel seçimle neden ilgilenmeleri gerektiğini ve buna dair motivasyonu nereden bulabileceklerini aslında çok bilmediklerini söylediler. En temel çıktılardan bir tanesi buydu.
Bu tabii dindar kadınlar özelinde bir şey değil. Bütün muhtemelen genç kadınlar bu şekilde hissediyor. Ama en azından biz bizim grubumuzun da böyle hissettiğine emin olduk. Aynı zamanda erkekleşmekten, siyasete girdikçe erkekleşmekten, bütün bu çağrıların kendilerine yapılırken çok üstten bir şekilde işte siyasi partilere üye olun, siyasi süreçlere üye olun, işte farkında olun etrafınızdakilerin gibi böyle çok dışarıdan, üstten kendilerine yönelen ifadeler olduğunu, şimdiye kadar da kendi üst kuşaklarından görmedikleri bir hikayeyi kendilerinden beklendiği için çok ağırlık hissettiklerini bahsettiler. Bizim genel masamızda aslında konuşulan buydu. Yani birincisi siyasete olan mesafe, ikincisi de siyasete olan mesafe ile ilgili konuşurken özellikle üst kuşakların genç kadınlara yol göstermek pahasına bir şeyleri dikte etmesi ve rahatsızlıktı. O anlamda enteresan paylaşımlar oldu diyebilirim.
Şey de diyebiliriz aslında, yani şeye baktığımız zaman, Türkiye'nin siyasi tarihine baktığımız zaman kadınlar, dindar kadınlar özellikle, yani her dönem çok aktif olmuşlar, siyasetin öznesi olmuşlar. Yani bu dönemde gençlerin bu kadar apolitik olmasına yönelik kendi deneyimlerini anlattılar mı? Bununla ilgili ne düşünüyorlar?
Yani en ağırlıklı şeylerden bir tanesi kaygı ve korku. Özellikle etiketlenme ve en ufak bir sosyal medya paylaşımlarında bile gözaltına alınma risklerinden genel olarak bahsediyorlar. Bu genel seçimler sürecinde de tartışıldığında benzer bir konu gelmişti. Aslında kadınlar her ne kadar önemli bir tavır içerisinde olsalar da ve bence gayet politikler, apolitik olduğunu asla söyleyemem özellikle Havle takipçilerinin ve Havle'nin etkinliklerine gelen kadınların. Bunu açık etmek ve bu anlamda kendini görünür hale getirmekle dertleri var. Ama bence anlaşılması gereken bir şey daha var. Eski kuşaklardan farklı olarak birebir aidiyet kurmak ve o aidiyet kurduğu şeyle anılmak konusunda isteksiz bir kuşak var. Bunu bir eksiklik gibi anlamlandırmak eğilimindeyiz genel olarak okurken ama şey örnekleri vardı mesela, ben bir partinin işte deprem çadırında çalışma yapıp bir diğer partinin gündelik meselelerdeki tutumunu beğenip başka bir partinin de işte seçim sürecindeki çalışmalarına destek olabilirim gibi. Yani benim de kuşağım için ve benden önceki kuşaklar için anlaşılması çok güç bir pozisyon. Yani bizim tarafgir aidiyet anlayışımızın tamamen ortadan kalkmaya başladığı bir dünyadan bahsediyoruz. O yüzden de yerel seçimler enteresan sürprizleri de beraberinde getirme potansiyeline sahip tam o noktadan. Bizim gibi takım tutmayan, takım gibi parti tutmayan bir kuşak geliyor aslında. Ve oldukça eleştireller ve aidiyet beslemedik için çok geçişken kararları geçişken süreçlerde verebiliyorlar. Hatta bu da zaten genel seçimlerde de çok konu olmuştu. Ve çok gerçek ve dürüstler benim tecrübe ettiğim ve beraber örgütlenmekten de çok zevk aldığım şey. Hiç laflarını da esirgemediler açıkçası arkadaşlar. Ben hani kendim artık gençlik sınırının son ucunda olduğum için onlar diye bahsediyorum. Toplantının koordinasyonunu sağlayanlardan bir tanesiydim. Artık bir sene sonra gençlik sınırlarının hepsinden neredeyse çıkacağım. O yüzden de bu anlamda bu cesaret, bu cesurluğun görülmesi gerektiğini düşünüyorum farklı kuşaklar tarafından. Yeni bir siyasete, özellikle şiddetsiz bir dile ve kendilerini güvende hissedecekleri bir ortama ihtiyaç duyduklarını açıklıkla sürekli dile getirdi genç kadınlar toplantı esnasında da.
Bundan önce siyasi partilerin ana mevzusu haline gelen bir başörtü sorunu vardı. Hani bir dönem Müslüman kadınlar başörtü yoksa oy da yok diye bir kampanya başlatmışlardı. Yani şimdiki gençlik acaba hani 600 milletvekili içerisinde bugün kadınların sayısı 121 ise büyük bir sorundur bu. Hani böyle bir aksiyon alabilirler mi? Bunu hissettiniz mi? Yani %50, %50 şeyi var mı? Talebi var mı? Beklentisi var mı?
Aslında talebin önündeki engeller konuşuldu daha çok. Yani talep edilmesi için aslında o yolun açık olduğunun bilinmesi gerekiyor. Farklı siyasi partilerden ve muhtar bir katılımcımız da vardı. Siyasilerin ağzından da biraz dinledik aslında. Geçen sefer de bir önceki etkinliğimizde de siyasilerle bu gündemi de konuşmuştuk. Temelde herkesin ortak bir şekilde söylediği şey, erkeklerin siyasete girmesiyle kadınların siyasete girmesi aynı şey değil. O yüzden %50 sadece kadınların talebiyle olabilecek bir şey değil. Yani teşvik çok önemli. Kadınların bu anlamda siyasete yönlendirilmesi çok önemli ama birazcık da onunla serzenişte bulundular. Dediğim gibi biraz da en başında genç kadınlar. İşte partilere üye olun diyorsunuz. Siz oldunuz ne oldu? Yani siz bir yerlere yani bir konuşmada doğrudan bu söylendi bir siyasetçi. Uzun yıllardır siyaset yaptığını ama son noktada daha küskün bir noktada olduğunu ifade ettiği bir konuşma yapmıştı kendi siyasi kariyeriyle ilgili. Ya siz bu küskünlükle tamamladığınız bir hikayeyi bize nasıl yeniden başlamamızı salık verebilirsiniz gibi bir ifadede bulunuldu. Benim için çok dehşet bir andı. Çünkü biz böyle şeyler söylemezdik üst kuşaklarımız. <laughs> Ama çok haklı olduğunu düşünüyorum. Biz genelde hani bir mağduriyet ve biz bunu yaptık, yapamadık ama siz yapacaksınız hikayesiyle çok çabuk heyecanlanabilen bir kuşağın son örneklerindenim. Ama biz bunu Siz yapacaksınıza kanmıyor tırnak içinde yeni kuşak. Onlara açık yollar vermek gerekiyor. Yani yapılar, ihtimaller, ancak o şekilde gerçekten bu mümkün olabilir. Yani yapısal bir farklılaşmanın ve düzelmenin yolunu görseler %50 değil %60 da olur. Ama boşa çabalamak gibi bir şeyleri yok. Yani çünkü senelerdir aynı şekilde devam eden bir düzen olduğunu ve bunun da çok değişmeyeceğine herkes kaniyken üzerine tekrar uğraşmak istemediklerini söylüyorlar. Ben de çok haksız olduklarını düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi Havle Kadın Derneği adını da Havle Binti Salebe'den alan, değil mi? Mücadele süresinin indiği bir kadın. Hani o örneklikle yola çıktınız. Bunun öncüsü olacak mısınız?
İnşallah en azından bunun emeğini vermeye çalışıyoruz. 5 yıllık bir derneğiz. Küçük sayılabilecek, genç sayılabilecek bir derneğiz. Ama kurulduğumuz günden beri söylediğimiz şeylerin gündeme etki ettiğini, farklı kadınlara değdiğini, farklı toplumsal gruplara değdiğini, bazen rahatsız ettiğini, Şeriati'nin hani o rahatsız etmek üzere olma şeyinden de biraz ben açıkçası etkileniyorum. Havle'nin de bolca rahatsız ettiğini düşünüyorum. Rahatsız ettiğimiz sürece de doğru bir noktada olduğumuzu hissettiğimiz bir noktadayız. O yüzden de Havle de çok rahatsız etmiş kendisine sıkıntı çektirenleri. Biz de aynı rahatsızlıkla devam etmek istiyoruz aslında. Türkiye'de bir şeyler yapmak çok zor. Gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Biz de kolay bir süreçten geçmiyoruz. Her söylediğimizde tekrar acaba bu ne risk altında olur, bu nasıl yanlış anlaşılır ve gerilim de oluyoruz. Ama yine de doğru bildiğimizi başkalarına doğru eylemeden, doğru bildiğimizi söyleyebildiğimiz bir Türkiye hayal ediyoruz. İşte o demokrasi dedikleri şey herhalde öyle bir şey. Demokratik Türkiye diye sloganlaştırmadan da aynı şeyi söylediğimizi düşünüyoruz yani. Biz de kendimiz gibi inanan insanların ya da bizim gibi farklı şekillerde inanan insanların, özellikle kadın erkek eşitliği, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda da insanların ve bunu inançla bir arada düşünen insanların da kendilerini rahatlıkla ifade edebildiği bir Türkiye hayal ediyoruz ve sonra da dünya inşallah.
Umudumuz gençlerde. Yani Havle Kadın Derneği'nin bu çalışmasını ciddi anlamda ben de önemsiyorum. Yani en azından son meclis çalışmalarında Bütçe Plan Komisyonu'nda bütün kadınlar, gençler, çocuklar için alınacak kararlar alınacak, bunun mücadelesini verecek ve bu Bütçe Plan Komisyonu'nda bir tek kadının olmaması o çalışmaların olmaması anlamına da gelir diye düşünüyorum. Onun için hakikaten yaptığınız çalışmalar çok önemli. Rümeysa, katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah umarım siyasetin öznesi olursunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler.